Bugün en çok beklenen yeni güncelleme geldi ve bu videoda güncellemeyi size anlatacağım. İşte karşınızda bir yirmi bir dokuz bakır güncellemesi. Lafı çok uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir yirmi bir dokuz bakır güncellemesi geldi. Bu güncellemelerde neler geldi tabii ki de. E, itemlarımız var. Bu itemlar kılıç, kazma, balta gibi gidiyor. Bir bakır golemimiz var. Bakır golem direkt yumurtası var. Biraz garip geldi gözüme. E, at zırhımız var. Gene bildiğimiz gibi işte kırdıktan sonra, pişirdikten sonra ve parça halinde olan şekilleri var. Bir de böyle bir e, nasıl diyeyim, kitaplığa koyduğumuz gibi ekstradan bir eşya kısmı geldi. Bunu buraya yaptığımızda redstone'la bu şekilde dönüyorlar. Ama tabi siz tercihen ya böyle konuşsunuz ya böyle konuşsunuz, size kalmış bir şey. Onun dışında ise e, gelen diğer güncelleme ise bakır zırhımız geldi. Açık sö-, açık konuşayım. Ben şahsen ne bileyim ya, çok beğenemedim. Şöyle bakayım be. Abi bilmiyorum ya. Ama yine idare eder, güzel ya. Bir şey demeyeceğim. Ee, ayrıca bunları e, yapmamız için ya sadece bize şöyle bir odun alayım. Hemen şöyle. Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi böyle geliyorsunuz ve buradan bunu yapıyorsunuz ve meşe rafı veriyor. Bunlar raf diye geçiyor bu arada. Ee, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aynı benim şekilde de kullanabilirsiniz. İster böyle, size kalmış bir tercih. Bundan sonraki ne var? Ee, bakır golemleri var. Hemen bakır golem. Arkadaşlar bakır golemlerine geldiğimiz ise buradan bunu ve bunu aldığımızda geliyorum abi. Buraya koyuyorum ve bal kabağını koyuyorum. Bakır golemi böyle yapılıyormuş ve buraya bir stek elmas koyuyorum. Yanlış bilmiyorsam buradan elmas alıp sandığa götürmesi lazım. Of be, iyiydim be. Kölelik sistemi bu oyuna da getirildi. <laughs> Gördüğünüz gibi koymuş oldu. Ama ekstradan bunları ne yapabiliyorsunuz? İster böyle hiç oksitlenmemesi için koyuyorsunuz. İsterseniz de geri al... Oğlum. İki sildik, hemen sinirlendi. Onun dışında demek istediğim şeylerden birisi şu. Bu gördüğünüz itemlar. Ee, taş kazmadan yüksek ama demir kazmadan düşükler maalesef. Yani dayanıklılıkları olsun, vuruş şekilleri olsun, şey olsun. Her konuda güçsüzler. Son olarak ne göstereceğiz? İtemlara. Evet arkadaşlar, dediğim gibi de, taştan güçlü, demirden düşük dediğimiz bu maden, bakır olan yani. Bakalım e, hangi madenlere kadar kırabilecek. Ben ilk defa deniyorum bu arada. Kömürden başlayalım. Kömür rahatça kırdı. Bakır kendisini bir zahmet kırsın. Altına bakır. Altın yüksek ihtimalle gelmeyecek. Kıramıyor çünkü. Demiri merak ettim. Demir de kırıyor. Redstone. Redstone zor gibi ya. Bilmiyorum.
Lapis. Lapis de aynı şekilde. Zümrüt, elmas desek onlar zaten hiç yok ama yine denemek istiyorum. Belki bir ümit falan. Bakacağım. Evet, olmuyor. Dediğim gibi kömür, bakır, e, demir ve redstone. Aslında mantıken bilmiyorum. Taşla aynı güç gibi <laughs> bilemedim yani. De neyse, bu kadarı gayet iyi bence. Evet arkadaşlar, bu da yeni gelen bakır item bloklardır. Anlatacaklarımın hepsi bu kadardı. Yani bakır güncellemesine gelen her şeyi size göstermeye çalıştım. Dediğim gibi bakır bu şekildedir. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın sakın hatta. Görüşürüz.